Bera Tatlı Dünyası Emine Hanım'ın mutfağına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün evde e, kavala kurabiyesi nasıl yaptığımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir su bardağı öğütülmüş çiğ bademim var. Bir su bardağı unum var. Bademlerimi evde doğrayıcıdan geçirdim, incelttim iyicene. E, kısık ateşte unumun rengi biraz renk alana kadar kısık ateşte kavuracağım. Evet, çok kızartmamıza gerek yok. Unumuzun kokusu gittikten sonra, biraz renk aldıktan sonra ocaktan alıyoruz. Ee, özellikle kısık ateşte yapmanız çok önemli. Anında haşlayabilirsiniz unu arkadaşlar. Ona dikkat edin. Ee, soğumaya yakın yoğurma kabına aldığım badem ve unumu soğumaya yakın yüz seksen gram tereyağım, altı yemek kaşığı pudra şekerim, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozumu ekliyorum. Yoğurmaya başlıyorum. Bir tane de yumurta beyazı koyacağım arkadaşlar. Bir su bardağı unumuzu daha üzerine ekliyoruz. Toplam iki su bardağı un kullanıyoruz. Bir su bardağını kavururken bir su bardağını da sonradan ekliyoruz. Bir tane de yumurta beyazımızı ekliyoruz. Gördüğünüz gibi kurabiye hamuru oldukça zor bir hamur. Tamamen dağılan bir hamur ama gerçekten kurabiyesi çok güzel oluyor ama yapım aşaması biraz zorla, zorlayabilir. Yumurta beyazı biraz toparladı hamurumuzu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ama yine dağılan bir hamur. Evet arkadaşlar, evimde belki yüz tane kurabiye kalıbı olabilir, <laughs> inanabilirsiniz. Ama evde ay şeklinde kurabiye kalıbım çok küçüktü. Ee, istediğim boyutta olmadığı için e, kurabiyelerimizi isterseniz yuvarlak açıp ay şeklinde kalıbınız varsa o şekilde kesin. Ee, ben e, kalıbım olmadığı için bu şekilde uzun rulo halinde yaptım. Bardakla şekil vermeye çalıştım. Hamur o kadar kıyır ki hemen dağılabiliyor. O yüzden e, bu aşamada biraz e, zorlanabilirsiniz. Ama gerçekten çok güzel bir hamur, çok güzel bir kurabiye. Çok güzel bir tarif oldu gerçekten. Yapmanızı tavsiye ediyorum hepinize. Kurabiyelerimizi tepsimize yerleştirdikten sonra e, yüz seksen derecede on dakika, on dakikadan sonra e, sıcak fırına yüz seksen derecede on dakika, daha sonra da yüz elli derecede on dakika daha pişireceğiz. Ama kurabiyelerimiz piştikten sonra yumuşak çıkmaları lazım. E, kendileri soğuduktan sonra e, tamamen sertleşiyorlar. Tamamen sert çıkarırsanız kurabiyelerinizi çok sert olur arkadaşlar. Kıyır kıyır olmaz. E, iyice soğuduktan sonra pişen kurabiyelerimizi pudra şekerine bulayarak servis tabağımıza alıyoruz. Gördüğünüz gibi oldukça yapımı da kolay. Hepinizin yapmasını tavsiye ediyorum. Gerçekten çok, biz de çok beğendik. Yiyenlerden tam not aldı kurabiyemiz.
İstediğiniz şekilde servis tabağınıza yerleştirebilirsiniz. Uzun süre bekleyebiliyor, uzun süre durabiliyor bu kurabiyenin özelliği de güzel o yüzden. Gördüğünüz gibi kurabiyelerimiz hazır. Yapacak olan arkadaşlarım sizlere kolay gelsin diyorum. Yapmış olduğunuz yorumlardan bana olan desteğinizden dolayı hepinize çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.